Musa Topbaş Hoca Efendi bin dokuz yüz on altı yılında Konya Kadın Bahtı'nda dünyaya gelmiştir. Hoca Efendi'nin babası Hacı Ahmet Hamdi Efendi de Yüce Allah'a gönülden bağlı değerli bir insandı. İlk eğitimi babasından olan Hoca Efendi babasının vefatından sonra on altı yıl kadar ağabeyiyle beraber kalmıştır. Daha sonra Hoca Efendi Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'dan ve Mustafa Asım Yörük'ten dersler almıştır. Bekir Haki, Ali Yekta, Ömer Nasuhi'nin zengin ilminden faydalanmaya çalışmıştır. bin dokuz yüz elli yılında otuz iki yaşlarında muhterem insan Mahmud Sami Ramazanoğlu Hoca Efendi ile tanışmış ve bin dokuz yüz elli altı yılından itibaren onun yolunu takip etmeye başlamıştır. Halis bir kul olarak Allah'a yönelen Musa Topbaş Hoca Efendi, samimi ve ihlaslı bir kul olmak için gayret sarf etmiş ve bu durumlarını şöyle anlatmıştır. Ömrüm boyunca hep Allah'a kul olmaya çalıştım. Mümine yakışan kaliteli kul olmasıdır. Her şey boş, Allah'a kulluktan başka. İhvan demek Allah'ı se- Allah'ı seven kul demek. İhvanı hep sevdim. İhvanın kıymetini bilmek lazım. Bütün mahlukatı sevdim, hayvanatı, nebatatı sevdim. Her şeyi, herkesi sevdim. İhvanın sükutu da sohbettir. Hizmetle yorulan hizmetle dinlenir. Merhamet her şeyin başıdır. Musa Topbaş Efendi Hazretleri, Mahmud Sami Hazretleri'nin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a verilmek üzere altın bıraktığını anlatıyor. Üstadımız Mahmud Sami Hazretleri her şeyin zirvesindeydi. Bazı insan ibadet ehli olur, ibadet eder ama diğer konularda zirveye çıkamaz. Bazısı edep ehli olur, bazısı nezaket ehli, bazısı muamelat ehli. Üstadımız her şeye zirvedeydi, her şeyde. O kadar gayurdu ki üstadımız, bütün gayesi Mehdi Resul'e kavuşup hizmet etmekti. Böyle sabırsızlıkla bekledi. Hatta bir ara bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Medine, Medine'de Yusuf amcaya emanet altın vermişti. Zahiren bir mürşidi kamilin altında ne alakası vardı? Meğerse o altınları o büyük zat gelirse ona yardım etmek için icap eden yere harcamak üzere ver-, vermiş. O altınlar Cevat Bey'de şimdi. Mehdi Resul'ün bütün tabileri Aşere-i Mübeşşere meşrepli olacakmış. Aşere-i Mübeşşere'ye bakıyoruz. Hepsi değerli. Ama hepsinin meşrebi tamamen ayrı. Cenab-ı Hakk'ın uluhiyetinin alameti. Onlar da Türk olacak Allah'ın izniyle. Ben de efendim sizin de herhalde büyük bir vazifeniz olur dedim. Öyle konuşmam ama ağzımdan bir kere çıktı. Yok yok nefer olarak çalışacağız buyurdular. Bütün gaye ne baş ne alt olmaktır. Gaye hizmettir. Ümitle öyle bekledi. Zamanı da belli değil. Belki yarın, belki yarından da yakın. Veysel Karani Hazreti kıyamet yakın buyurdular. bin dört yüz sene evvel kıyametin yakın olduğunu söylediler. Yakının bir ölçüsü var mı? Yok. Madem bir nihayeti var, her gelecek yakındır buyurmuşlar inşallah.
Evet.
Allah cennette kardeş etsin inşallah. Çok mübarek, muhterem büyüklerimizdi. Büyük hizmetler verdiler inşallah. Evlatları da devam ediyor.
İnşallah hocam.
Güzel hizmetlere, evet.
İnşallah.